Evet arkadaşlar, dersimize başlıyoruz. Kitaplarınızın yetmiş ikinci sayfasını açar mısınız?
Öğretmenim ödev vermiştiniz. Ödevleri kontrol etmeyecek misiniz? Bilal ödevini yapmamış. Öğretmenim Hasan okula telefon getirmiş, derste telefonuyla oynuyor. Öğretmenim Cevdet derste sakız çiğniyor. Geçen hafta bu dersimizde sözlü yapacağımı söylemiştim. Listeden seçmeden önce gönüllü olarak sözlüğe kalkmak isteyen var mı çocuklar? Öğretmenim siz haftaya sözlü yapacağım çalışın gelin demenize rağmen Ahmet çalışmamış. Bence Ahmet kaldırın sözlüğe. Ahmet haftaya sözlü yapacağım dememe rağmen neden çalışmıyorsun yavrum? Kalk bakalım sözlüğe, çalışmamanın sonuçları neler oluyormuş gör bakalım. Sözlüden doksan aldım Hasan.
Bizi ispiyonluyorsun ya, öğretmenler de karşılığını veriyor işte.
Keşke senin de öğretmenlerle benim gibi aran iyi olsaydı da ders çalışmak zorunda kalmasaydın.
Keşke sen de ders çalışmak zorunda kalsaydın da öğretmenlerin yalakası bir köpek olmasaydın.